Antalya'da mevsim normallerinin üzerinde seyreden ve gölgede 40 dereceyi bulan hava sıcaklığı nedeniyle tarlada toplanmayı bekleyen karpuz yanarak sarardı. Yaklaşık bir haftadır havanın aşırı sıcak olması nedeniyle karpuz üreticisi zor günler yaşıyor. Hatipler altında 50 dönüm alana karpuz eken Ali Aksoy, karpuzu toplayıp satmaya hazırlanırken hayal kırıklığına uğradı. Aksoy, tarlada 5 ile 20 kilo arasında değişen karpuzun tamamına yakınının aşırı sıcak ve poyrazdan dolayı yandığını söyledi.
Elimdeki karpuz 15 kilo. Yani 12'de gelebilir, 15'te gelebilir. İşte 50 dönümlük bir yer ektik. Vaziyetimiz, halimiz gözüküyor. Sıcak, yakıcı poyraz ektiğimiz mahsulü bu hale getirdi.
Narenciye, tropikal bitkiler ve örtü altı bitkilerin tarım sigortası kapsamında olduğunu belirten Ali Aksoy, ne yazık ki karpuz ve kavun Tarsim kapsamında değil. Bundan dolayı da böyle bir afet durumunda çaresiz kalıyoruz. Tamam, afet Allah'tan geliyor ama biz de gerekli önlemimizi almalıyız, dedi.
Şimdi gördüğünüz gibi 50 dönümlük bir yer burası. 350 ton gibi bir karpuz bekliyorduk. Bugünkü fiyatı 50 kuruş. 350 ton karpuz da 175 bin gibi bir rakama takamül ediyor. Ama hepsi yandı. 50 bin liraya toplayabilirsek, masrafını bir yarısını karşılayabilirsek şükredeceğiz. Yani tamamen yandı. İşte görüyorsunuz her taraf yanık.